Müminler arasında nefsi terbiye için ahlaken yükselmek, ahlaki terbiyeler, kalbi terbiye almak için daha ince, daha içten İslam'ı yaşamak için bazı yollar var. Tarikatlar var. Nakşibendiye tarikatımız var, Kadiriye tarikatımız var ve buna benzer tarikatlar. Bunlar mümin olduktan sonra, İslam çerçevesine girdikten sonra İslam'ı daha ince, daha dikkatli, daha içten yaşamak için bir nefsi terbiye metodu. Bir zata, bir şeyhe, bir mürşide bağlanarak onun talimiyle, onun terbiyesiyle, onun verdiği usullerle sünnete, Kur'an'a zerre kadar aykırı olmamak şartıyla kişilerin manevi eğitim için terbiyesine girdiği bir yol tarikat. Nakşibendiye, Kadiriye, Melamiye, Halvetiye, Celvetiye var. 12 tane tarikat var. Ama bunların hiçbirisi innemel müminune ihvetün çerçevesini zorlayamaz. Müminler kardeştir. Birisi dese ki ben bu çerçeve, müminler kardeştir çerçevesi çok geniş tutulmuş. Bunu biraz daraltalım. Allah çerçeveyi genişletmiş ya, olmadı bu. Bu çerçeveyi daraltalım da innemel kadiriyyûne ihvetün, ancak Kadiri tarikatından olan kardeştir diyelim dese, bunu yapan insan ne olur? Kafir olur. Çerçeveyi daraltıyor bakın. Allah müminler kardeştir diyor. Bu arkadaş, bu kimse, yok canım diyor, Allah bu çerçeveyi genişletmiş, biraz daraltalım diyor. Herkes, her mümin kardeş olur mu ya? Nakşibendi tarikatından olanlar kardeştir diyor. Bu Allah'a iftira olur. Ayırmayacaksın. Sen orada, öbürü orada, bir diğeri başka yerde ama hepsinin kıblesi, istikameti, hepsinin kitabı, zikri, fikri, davası, düşüncesi, gayreti aynı olacak. Senin o efendiye bağlı olman, bu efendiye karşı husumet beslemeni gerektirmez ki. Ama bugün alem-i İslam bu belanın içine düşmüştür. İnnemel müminune ihvetün çerçevesi geniş geliyormuş gibi haşa, bunu daraltmaya çalışanlar var. Ancak şunlar kardeştir, ancak bunlar kardeştir, falan efendiye bağlı olmayanlar Müslüman olamaz gibi sapık, sakat düşünceler vallahi yayılıyor.
Aman bunlara fırsat vermeyelim. Böyle şeyler duyduğunuz zaman innemel müminune ihvetün ayetini derhal ağzına tıkayalım bu iftiracının ve susturalım. Müminlerin ayrılması beladır, felakettir, musibettir. Kafirlerin yeryüzüne hakim olmasının sebebi müminlerin dağınık olması, bölünmüş olması, parçalanmış olmasındandır. Başka sebebi yoktur. Bakın yani şu son günlerde biraz Müslümanlar canlanır gibi olunca kıyamet koptu. Gazeteleri okuyun, çıldıracaksınız. Adamların aklı almıyor. Demek ki bütün Müslümanların bütün problemi neymiş? Birleşmek, bütünleşmek. Bakın nasıl meydana çıkıyor yani. Bütün dehşetiyle kimin ne olduğu, kimin ne düşündüğü, kimin ne söylediği kaç gündür ortaya çıktı. Anlayın yani. Demek Müslümanlar birleşirse karşımızda yeryüzünün durması vallahi mümkün değildir. Yeryüzünün durması yani. Müslümanların anlaması, birleşmesi, bütünleşmesi, bir gaye, bir dava, bir düşünce etrafında ittifak etmesi. Yoksa Amerika, Amerika hiçbir şey değil yani. Biraz sonra zaman kalırsa Amerika'dan da bazı pasajlar nakledeyim diyorum ama işte namaz, ezan yaklaştı, vakit daraldı. Her zaman söylediğimiz gibi en büyük sıkıntımız vakitsizlik, zamansızlık. Ve cemaatimizin tabi derse topluca baştan hazır olmayışı, vaaz ederken cemaatin habire camiye gelmesi, dersin baş kısmını dinlememiş olması, dersin son kısmına ulaşması, ders bütünlüğümüzü elimizden alıyor. Evet, ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey iman edenler, bu bir ayrımdır. Allahu Teala kendisi böyle murad ediyor, böyle istiyor. Ey müminler hitabıyla bize hitap ediyor, müminlere, ehli imana, ehli İslam'a hitap ediyor. O zaman lebbeyk diyeceğiz, buyur ya Rabbi. Türkçe'de buyur ya Rabbi, buyur buyur sözünün Arapçası lebbeyiktir. Birisi birisini çağırdı mı, lebbeyk, buyur efendim, buyur, buyur sultanım şeklinde lebbeyk kelimesiyle cevap veriliyor. Buyur ya Rabbi, ya eyyühellezine amenu deyince tabi buyur ya Rabbi dememiz lazım. Buyur demek emret. Demek işin içinde bir emir var, bir hüküm var. Burada da öyle. Buyur ya Rabbi diyoruz bu hitabın karşısında. Rabbimiz buyuruyor ki aleyküm enfüseküm. Siz size bakın. Evvela ey müminler, evvela siz kendinizi hizaya getirin. Kendinizi Kur'an'ın ölçülerine uydurun. Bakın ne kadar müthiş bir şey bu. Aleyküm enfüseküm. İki kelimedir.
Ey müminler topluluğu, halinizi, hayatınızı muhasebe ediniz, davranışlarınızı, tutumunuzu, tavrınızı kontrol ediniz. Kur'an'a uygun musunuz, değil misiniz? Muhammed Mustafa'ya uygun musunuz, değil misiniz? Evvela bunu kontrol edin diyor Hazreti Allah. Müminlere bunu söylüyor. Murakabe, kontrol. Bakın bakalım ey müminler, Allah ile aranız nasıl? Allah ile aranız iyi mi kötü mü? Aleyküm enfüseküm. Ya Rabbi ne müthiş ayet bu. Tefsirine baktım bu ayetin. Tefsir kitaplarında alimlerimizin bu ayete verdikleri manaları toplasanız tam 11 saat konuşmak icap ediyor. 11 saat. Bu ayetle ilgili. Şöyle normal saat ayarladım. Notları şu kadar dakikada, şu kadar saat konuşsak bütün bu notlar, bu mevzular 11 saat alıyor. Aleyküm iki ayet, iki kelime. <clears throat> Mevlana dehşet mana vermiş. Ruhul Beyan ayrı bir dehşetten girmiş, ayetin manasının içinden çıkamamış. Kur'an bu. Aleyküm en. Siz kendinize dikkat edin. Allah ile aranız nasıldır? Allah'ın hükümleriyle yaşayışınız arasında nasıl bir yakınlık, uzaklık var? Bakınız diyor Rabbimiz. Kur'an tabi. Ne olacak? La yadurrukum men dalle izehtedeytüm. Siz Kur'an'la bütünleştiğiniz zaman, siz Hz. Muhammed Mustafa ile bütünleştiğiniz zaman, yeryüzündeki sapıkların ve kafirlerin hiçbirisi size santim zarar veremeyecek. La yadurrukum diyor. La yadurrukum zarar vermeyecek demek. Allah söylüyor bunu, ben söylemiyorum. Demek iş geliyor bir noktada düğümleniyor. La yadurrukum men dalle izehtedeytüm. Tam hidayet üzere, tam Kur'an ile, tam sünnet-i Muhammediye ile kenetleştiğiniz zaman size dünyada zarar verecek hiçbir kavim kabile yoktur. Sadakallahül azim. Allah doğru söylemiştir. Evvela bizim halimizi ameliyat masasına yatırmak lazım. Müslümanların halini. Müslümanların tavrını, tutumunu eleştirmek lazım. Evvela cami cemaatinden başlamak lazım. Evvela Kâbetullah'tan başlamak lazım. Evvela Mekke-i Mükerreme'den başlamak lazım. Yoksa Amerika kaç paralık ülkedir ki Müslümanlara zarar verebilir? Allah bunu söylüyor. Ayet böyle söylüyor. La yadurrukum, zarar veremezsiniz size.
Zarar veriyorsa noksanlık var bizde, eksiklik var bizde, parçalanmak var bizde, bölünmek var bizde, boşluk var bizde, zafiyet var bizde. Safiyet yerine zafiyet gelmiştir. Allah ile aranızı düzeltin. Allah ile aramızı düzeltmenin yolu imanda bütünleşmektir, İslam'da bütünleşmektir.